Herkese merhaba. Bir önceki bölümde hayatın beni nasıl süründürdüğünden bahsetmiştik. İç dünyam karmakarışıkken mutsuz, anlamsız, ilerlemek istemiyorum artık yoruldum diye diye ilerlediğim bir dönemdeydik. Ama merak etmeyin, her şey değişecek. Bu bölümde değişime zemin hazırlayan olaylardan bahsedeceğim. Final haftasıyla beraber ödevleri teslim ettik. Danışmaları bitirdik ve artık tatil başladı. Dershane de tatile girmişti. O yüzden derin bir oh çekme fırsatım oldu. Bol bol gezdim, dolaştım, arkadaşlarımla vakit geçirdim. Olayların içindeyken o yetersizlik hissinde boğuluyordum ama tatille beraber yetersizlik hissimden de sıyrılıyordum. Ama içimdeki sorgulama bir yandan da devam ediyordu. Çünkü baktığınız zaman her ne kadar uzaklaşsam da kafamın bir köşesinde ben ne yapacağım, ne yapmalıyım, kariyerimi ne tarafa evirmeliyim diye düşünüp duruyordum. İkinci dönemin başlama zamanı geliyordu. Yani ders seçimleri yapmamız gerekecekti. Ancak bu ders seçiminden önce minik bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Üniversite üçüncü sınıfın ikinci dönemi aldığımız bir ders vardı. Psikopatoloji. Nedir bu psikopatoloji? Psikolojik bozuklukların teorik altyapısını, seyrini, belirtilerini, tanı ve tedavisiyle birlikte ele alıp inceleyen bir alan. Ve psikolojide D S M beş diye bir kitap var. Belki daha önce duymuşsunuzdur. Buraya fotoğrafını eklerim. Bu kitap psikiyatrik rahatsızlıkların tanı kriterlerini madde madde içinde barındıran bir kitap ve biz derste bu hastalıkları, tanı kriterlerini, nasıl ortaya çıktığını, hastalık belirtilerini öğreniyoruz. Bu ders hem çok zevkli bir dersti hem de oldukça zordu açıkçası. Çünkü bir sürü hastalık var. Her birinin tanı kriterleri bambaşka. Çok küçük farklarla tanı değişebiliyor. Bu dersi çok sevsem de biraz notum düşüktü. Yani ben bu dersi C B ile geçmiştim. Harf notu sistemini bilmeyenler için buraya ekliyorum. Zaten bir yıldır bu notu kafama takıyordum. Ben de daha okul açılmadan gidip hocayla konuştum. O dersi dördüncü sınıfta tekrar almaya karar verdim. Ders seçiminden hemen önce de öğrenci işlerine dilekçe verdim ve sistem açıldığında dersi alabildim. Aslında geçtiğim bir dersti ama kendime dedim ki ben bu notu beğenmedim. Bu notla geçmiş olmayı layık görmüyorum kendime. Notumu yükselteceğim. Bu arada bir önceki dönemde danışmalar yapılırken hepimiz hocalara bölünmüştük ya. Bu hocanın grubundaki öğrencilerin çok iyi danışma yaptığını, hocanın güzel şeyler öğrettiğini de duymuştum. Dersi tekrar alırsam hem notumu yükseltirim hem de bu dersi daha iyi anladığım için danışmalarım da daha iyi geçer gibi bir mantık kurmuştum kafamda nedense. Benim derslere katılma zorunluluğum yoktu bu arada ama yine de kendimce plan yapmıştım. İkinci öğretimlerle beraber derslere katılacaktım. Bu şekilde ders seçimlerini yaptım ve ikinci dönem başladı. O dönem bir dersimiz daha var. O derste de bilimsel araştırma yapmamız gerekiyordu. Üniversitede bazı bölümler bitirme tezi yazmak zorunda oluyorlar. Bizde tez yoktu ama bu ders vardı. Sebebi de aslında öğrencileri yüksek lisansa hazırlamak. Eğer yüksek yaparsak sudan çıkmış balığa dönmeyelim diye üniversitede bunu öğrenmemiz gerekiyor. Zaten belli aralıklarla bu dersin farklı türlerini de almıştık. Tez sürecinde genel hatlarıyla konu belirleme, araştırma yapma, yöntem belirleme, ölçek uygulama, istatistik hesaplama ve sonuç yazma kısımları var. Biz tez yazmayacağız ama bu kısımların birçoğunu yerine getirmemiz gerekiyor.
Son sınıfın birinci dönemindeyken konu belirleme, araştırma yapma, yöntem belirleme kısımlarını halletmiştik. İkinci dönemde de ölçekleri uygulamak, analizlerini yapmak ve sonuç bölümünü yazmak kalıyordu. Ama burada şöyle bir şey var ki analizleri çok kapsamlı yapmayacağız. Daha küçük ölçekte analiz yapıp daha küçük ölçekte sonuç yazacağız. Bu kadar. Yani çok fazla ayrıntılı yapmayacağız. Yine grup şeklinde yapılan bir çalışmaydı bu. Ama birinci dönem hocaya gidip hocam ben bu grup olmak istemiyorum, tek başıma çalışmak istiyorum demiştim. O da tek başına olmaz, yanında en az bir kişi olsun demişti. Ben de yanıma şu Antalyalı best friend'imi almıştım. Bu derslere ek olarak bir de okul stajımız vardı. Yani haftanın bir günü bir devlet okuluna gideceğiz. Bu ilkokul, ortaokul veya lise olabilir. O okuldaki rehberlik servisindeki psikolojik danışmanla beraber okul psikolojik danışmanlığı ile ilgili staj göreceğiz. Neler yapılıyor, prosedürler, yönetmelikler, yazı işleri ve son olarak sınıflardaki rehberlik uygulamalarının hepsini öğreneceğiz. Ve son olarak bir de seminer dersimiz var. Başka derslerimiz de vardı tabii ama en önemli olanları söylüyorum burada. Bu dersin amacı yarın öbür gün mesleğe girdiğimiz zaman bir konu hakkında topluluk önünde bir şey anlatmamız gerekirse anlatacağımız şeyi nasıl araştıracağız bilimsel şekilde, nasıl özet haline getireceğiz, görsel ve sesli materyalleri nasıl verimli kullanacağız, topluluk önünde nasıl konuşacağız, hitap şeklimizden tutun da jest ve mimiklerimize, ses tonumuza kadar nasıl sunacağımızı bizlere öğretmek. Yine grup şeklinde hazırlanan bir ders. Sınavsız bir ders, tamamen değerlendirilmeyle alacağız puanları. Bir iki tane daha dersimiz vardı ama o dersler bu kadar önemli dersler değildi. Asıl önemli olan bunlardı benim için. Yine süreç içerisinde diğer derslerde neler yaptığımızı da anlatacağım. Kısaca ikinci dönemin başlamasıyla kartlar yeniden dağıtılıyordu. Çünkü bu dersler tam olarak benim aklımdaki ben akademiye mi yönelmeliyim, devlete mi atanmalıyım, özel sektörde mi devam etmeliyim sorularını birebir deneyimlemem için resmen yukarıdan bana gönderilmişti ya da dekanlıktan gönderilmiştir. <laughs> Bir de bonus bir şey oldu. Ben danışmalarımın çok kötü gittiğini söylemiştim ya. Bu alttan aldığım dersin hocasıyla konuşmaya gittiğimde eğer bir danışan bulursam bana süpervizyon yapabileceğini söylemişti ve bana bunu kimseye söyleme demişti. Dersten geçmeme rağmen notumu yükseltmek istememi şaşırarak karşılamıştı hoca. Sebebini sorunca danışmalarımın kötü geçtiğini söyledim. Bunu çok kafaya taktığım için herhalde hoca bana yardımcı olmak istedi. Yani yine aynı anda bir sürü şey yaptığım bir döneme gireceğiz. Hazır mısınız? Bir sonraki bölümde rahat battığı için yaptığım ekstra şeylerden bahsedeceğim. Tabii ki hepsi kariyerim içindi ama bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.